Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung A11 Android 11 sürümü almış modelde format atmayı göstereceğim. Format atmadan önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Android 11'lerde format atmamız için bilgisayara bağlı şarj kablomuz olması gerekiyor ve bunu telefonumuza bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Kabloyu telefona bağladığımız zaman ses kısma ve açma kapama tuşuna birlikte basılı tutuyoruz. Birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. Telefon titrediği anda ellerimizi tuşlardan çekip ses yükseltme tuşuna basıyoruz. Evet, telefonum titredi. Ellerimi tuşlardan bırakıp ses yükseltme tuşuna basılı tutuyorum arkadaşlar. Format menüsü gelesiye kadar basılı tutmaya devam ediyorum. Ve format menüsü geldi arkadaşlar. Şarj kablomuzu çıkartabiliriz. Bu menüde ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile fabrika verilerini sıfırlaya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now'da açma kapama tuşuna basıp okeyliyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A11 Android 11 sürümü almış modelde format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.